Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Osmanlı mutfağından ıspanaklı yumurta yapacağız. Malzemelerimiz: burada yarım kilo kadar ıspanağımız, tereyağımız, çırpılmış yumurtamız, soğanımız ve tuzumuz var. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, tuzlu suyumuza ekliyoruz. Ayrı bir tavada tereyağımızı eritiyoruz. Ispanağımız haşlandı. Soğuduktan sonra doğrayacağız. Tereyağına soğanımızı ekliyoruz. Ispanağımızı ekliyoruz. Ispanağımızı doğramıştık. Şimdi ekledik. Beraber kavrulacak. Evet, ıspanağımız da soğanımız da kavruldu. Şimdi yumurtasını ekliyoruz. Üzerine tekrardan tereyağını gezdiriyoruz. Evet, omletimizi de çevirdik. Diğer tarafı da pişince servis aşamasına geçeceğiz. Evet, ıspanaklı yumurtamız hazır. Sarımsaklı yoğurtla sunum yapıyoruz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.